Herkese merhaba, Dubai'den selamlar. Ümit Suna ben, Dubai Gayrimenkul Yatırım, Suna Properties Dubai. Sizlere harika bir haberimiz var. Yeni lansman geliyor. Dubai'nin en iyi lansmanı diyebiliriz. Senede bir kere bu fırsat geliyor ve bu senenin son fırsatı da bu diyebiliriz. Geçen sene en son Rove Home Dubai Marina satmıştık ve o fırsattı. Geçen senenin fırsatıydı. Bu senenin fırsatı da şu an geldi. Pazartesi günü kaporalarımızı yatırmamız gerekiyor. Bu videoyu şu an izliyorsanız bize mesaj bile atmayın, direkt bizi arayın ve kapora işleminizi hemen tamamlamaya başlayalım. Kaporalar pazartesi günü inşaat firmasının hesaplarına yatacak. Pazartesiye kadar pasaportunuz, mail adresiniz, telefonunuz ve açık adresiniz, yani tapuya işlenecek bilgileri bizlere iletmeniz gerekiyor. En kısa sürede haberleşmek üzere. Bu projeden biz de yatırım yapacağız. Bu fırsatı kaçırmayın, acele edin ve hemen bizi arayın. Telefonunuzu bekliyoruz. Bay bay.
Habibi, come to Dubai.